Kayıp Köy Afyonkarahisar'ın gizemli efsanesi. Giriş, haritada olmayan bir köyün gizemi. Afyonkarahisar'ın doğası, tarihi ve kültürel zenginlikleri arasında, halk arasında kulaktan kulağa dolaşan esrarengiz bir söylenti var, Kayıp Köy ya da halk arasında bilinen diğer adıyla Cinli Köy. Bu köyün yerinin haritalarda gösterilmediği, kimsenin tam olarak nerede olduğunu bilmediği ama bazı insanların tesadüfen oraya ulaştığı anlatılır. İlginç olan şu ki, oraya ulaştığını iddia edenlerin anlattıkları birbirine benzer ama kimse köyün tam yerini tekrar gösteremez. Kayıp köyün konumuna dair söylentiler, genellikle Afyon'un kırsal bölgelerinde, özellikle Emirdağ, Sandıklı, Dinar, Şuhut veya İhsaniye gibi yerlerde yoğunlaşır. Köye dair anlatılanlar, köyün fiziksel bir yer olmanın ötesinde, sanki zamanın ve mekanın dışında bir kapıya açıldığı yönündedir. Köyün anlatılan özellikleri. Birinci haritada ve navigasyonda görünmez. Köyün en dikkat çekici özelliği, resmi hiçbir haritada görünmemesi ve GPS cihazlarının bu bölgede ya hiç çalışmaması ya da yanlış yönlendirme yapmasıdır. Bu yüzden köy, genellikle tesadüfen yürüyüş yapanlar, ormanlık alanda kaybolanlar ya da yerel halktan eski birinden duyup merakla yola çıkanların anlatılarında geçer. Bazı iddialara göre, köy yalnızca belirli zamanlarda ortaya çıkar, örneğin ay tutulmasında, gece yarısı ya da bazı günlerde köy yolu görünür hale gelir. İkinci köydeki zaman algısı bozulur. Köye giren kişilerin en çok anlattığı şeylerden biri, zamanın akışının farklılaşmasıdır. İçeri giren kişiler, birkaç saat geçirdiklerini düşünseler de dışarı çıktıklarında günler geçmiş olabilir. Hatta bazıları haftalar sonra uyanır gibi başka bir bölgede bulduklarını anlatır. Bu durum, halk arasında zaman bükülmesi, uyku tuzağı ya da cin zamanı gibi kavramlarla açıklanır. Bazı kişiler köydeyken derin bir uykuya daldıklarını ve gözlerini açtıklarında başka bir şehirde olduklarını iddia eder. Üçüncü esrarengiz köylüler ve sessizlik. Köyde birkaç yaşlı insanın yaşadığı iddia edilir. Bu kişiler sessizdir, genellikle konuşmaz ya da anlaşılmayan bir dilde mırıldanırlar. Bazıları ise gelen ziyaretçilere yardım etmeye çalışır ama bu yardım, fazla sakinlik ve garip bir bakış ile yapılır. Bazı efsanelerde bu insanların aslında cinler tarafından canlandırılan bedenler olduğu ya da bir zamanlar köyde yaşayan ama lanetlenerek farklı varlıklara dönüşmüş eski insanlar oldukları söylenir.
Dördüncü fiziksel ortam ve atmosfer. Köy, genellikle sisli, karanlık, çamurlu yollarla çevrili olarak tasvir edilir. Elektrik yoktur, modern hiçbir araç ya da alet görülmez. Tüm evler eski ama sanki zaman geçmemiş gibi sapasağlamdır. Bu da köyde zamanın durduğu ya da çok farklı aktığı yönündeki söylentileri destekler. Bölgede sürekli bir rüzgar sesi, bazen kadın ağlaması, bebek sesi, mırıldanma ya da gece vakti ezan gibi sesler duyulduğu da anlatılır. 5. Çıkışın zorlaşması. Köye giren birçok kişi, çıkmak istediklerinde aynı yolu bulamadıklarını ya da bir süre sonra aynı yere geri döndüklerini fark eder. Bu